Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Hiç merak ettiniz mi? Gözlerimizi kapattığımızda her yer kapkaranlık oluyorken, açtığımız anda nasıl oluyor da birdenbire bütün dünyayı, bütün renkleri görebiliyoruz? İşte bu sihir gibi görünen şeyin arkasındaki o süper gücü, yani ışığı keşfetmeye hazır mısınız? Hadi o zaman maceramız başlasın. Şimdi şöyle bir hayal edelim. Akşam oldu ve odanıza girdiniz ama içerisi zifiri karanlık. Hiçbir şey görünmüyor. Yatağınızı, oyuncaklarınızı bulmak istiyorsunuz. Peki elinizi attığınız ilk şey ne olur? Hı? Tabii ki de hemen duvarı yoklayıp o küçük düğmeye basmak ve şak, ışığı açmak olur, değil mi?
İşte az önce o karanlık odadaki bütün sorunumuzu tek bir düğmeyle çözen o sihirli şeye biz ışık diyoruz. Peki ama tam olarak ne demek bu ışık? Gelin ilk önce bu sorunun cevabını bulalım. Işık aslında etrafımızı görmemizi sağlayan bir tür enerjiymiş.
Yani kısacası ışık, çevremizi aydınlatan ve etrafımızdaki her şeyi, masayı, sandalyeyi, kedimizi, renkleri, şekilleri görmemizi sağlayan bir enerji. Işığın olduğu yerlere aydınlık diyoruz, ışığın olmadığı yerlere de ne diyoruz? Elbette karanlık. Bu kadar basit aslında. Tamam, ışığın görmemizi sağlayan bir enerji olduğunu öğrendik. Bu harika. Ama bu iş tam olarak nasıl oluyor? Yani ışık gözlerimize gelip "Hey, hadi etrafa bak" diye mi fısıldıyor? Tabii ki hayır. Gelin şimdi işin asıl sırrını çözelim. Gözlerimiz bu görme işini nasıl başarıyor? Adım adım öğrenelim. Aslında her şey üç küçücük adımda olup bitiyor. Bakın şimdi. Birinci adım. Işık bir kaynaktan, diyelim ki güneşten yola çıkıyor. İkinci adım, bu ışık ışınları görmek istediğimiz bir şeye, mesela bahçedeki tatlı bir köpeğe çarpıyor ve üçüncü, yani son adım, o köpekten seken ışık hop dosdoğru bizim gözümüze geliyor. İşte tam o anda beynimiz "Aa, bir köpek" diyor ve görme olayı gerçekleşiyor. İnanılmaz değil mi?
Az önceki adımlardan ilkini hatırlıyor musunuz? Işık bir kaynaktan çıkar demiştik. İşte bu kısım çok ama çok önemli. Çünkü ışık öyle durduk yere ortaya çıkmaz. Onu üreten bir şeyler olması lazım. Biz de bu ışığı üreten şeylere ışık kaynağı diyoruz. E peki bu ışık kaynakları ne? Işık dediğimiz şey nereden geliyor? Hadi gelin kaynakları birlikte inceleyelim.
Işık kaynaklarını sanki bir maç yapıyorlarmış gibi iki süper takıma ayırabiliriz. Birinci takımımızın adı doğal kaynaklar. Bu takımın oyuncuları doğada kendi kendilerine, kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan ışık saçarlar. İkinci takımımız ise yapay kaynaklar. Bu takımın oyuncuları da biz insanlar tarafından yapılmış, özellikle karanlıkta kaldığımızda yardımımıza koşan kaynaklardır.
O zaman haydi takımları daha yakından tanıyalım. Sahaya ilk olarak doğanın takımı çıkıyor. Bu takımın üyeleri, yani doğal ışık kaynakları, insan eli değmeden kendi başlarına parıl parıl parlarlar. Bakalım kadrolarında kimler varmış?
Ve işte karşınızda takımın kaptanı ve en büyük yıldızı, Güneş. Bütün dünyamızı tek başına aydınlatan devasa bir ışık topu. Sonra geceleri gökyüzünde göz kırpan yıldızlar, fırtınalı havalarda gökyüzünü bir anlığına aydınlatan şimşek, hatta yaz akşamları parkta uçuşan o minicik ateş böcekleri bile bu takımın birer oyuncusu. Hepsi de doğanın bize hediyesi.
Doğanın takımı gerçekten çok etkileyici. Ama biz insanlar da hiç fena değiliz. Harika şeyler icat ettik. Şimdi de sıra bizim kurduğumuz takımda. Karşınızda insanın takımı. Bu takımın oyuncuları, yani yapay ışık kaynakları, ne zaman ihtiyacımız olsa hemen imdadımıza yetişiyor.
Bu takımda kimler yok ki? Tavanımızda asılı duran ve odamızı aydınlatan ampuller, doğum günü pastamızın üstündeki o güzelim mumlar, kampa gittiğimizde kullandığımız el fenerleri, arabaların geceleri yollarını bulmasını sağlayan farları ve tabii ki sokaklarımızı güvenli hale getiren lambalar. Bunların hepsi insanlar tarafından yapılmış muhteşem icatlar.
Ama bir saniye, dikkatli olun. Bazı şeyler bizi kandırmaya çalışabilir. Tıpkı bir ışık kaynağı gibi parlak ve havalı görünürler ama aslında değillerdir. İşte şimdi bu büyük aldatmacayı ortaya çıkarma zamanı.
Ve işte geldik en çok karıştırılan şeye. Geceleri gökyüzünde parıl parıl parlayan, bize ışık veriyormuş gibi görünen o güzel ay. Ne dersiniz? Sizce ay bir ışık kaynağı mı? Şöyle bir düşünün bakalım. Cevap geliyor. Hazır mısınız? Cevabımız kocaman bir hayır. Evet, yanlış duymadınız. Ay bir ışık kaynağı değildir. Şaşırtıcı değil mi? O zaman nasıl bu kadar parlak görünüyor? Şöyle düşünün. Ay aslında dev bir ayna gibi. Kendi ışığı falan yok. Sadece takım kaptanı güneşten gelen ışığı üzerine alıyor ve bir ayna gibi bize doğru yansıtıyor. Biz de bu yüzden onu gökyüzünde parlarken görüyoruz.
Aslında ay gibi başka yansıtıcılar da var hayatımızda. Mesela bildiğimiz ayna, mutfaktaki parlak alüminyum folyo ya da gece arabaların ışığı vurduğunda parlayan trafik tabelaları. Unutmayın, bunların hepsi sadece üzerine gelen ışığı yansıtır, kendi ışıklarını üretmezler. Artık bu oyuna gelmeyiz. Vay canına! Işığın ne olduğunu, nasıl gördüğümüzü, ışık kaynaklarının iki farklı takımdan oluştuğunu ve hatta bizi kandırmaya çalışanları bile öğrendik. Artık hepimiz birer ışık uzmanı sayılırız. Şimdi öğrendiğimiz bu önemli bilgileri unutmamak için süper hızlı bir özet yapalım mı? Bakalım bugün aklımıza neleri kazımışız?
Haydi en önemli noktaları şöyle bir sayalım. 1. Görmek için mutlaka ama mutlaka ışığa ihtiyacımız var. 2. Işık kaynakları doğal ve yapay olmak üzere iki takımdı, bunu da unutmuyoruz. 3. Bizim en büyük, en güçlü doğal ışık kaynağımız tabii ki güneşti. Ve dördüncü ve en önemli kural, ay bir ışık kaynağı değildi. Sadece güneşin ışığını bize yansıtan dev bir aynaydı. Harika, bu bilgiler artık hep aklımızda.
Evet arkadaşlar, bugünlük öğrendiklerimiz bu kadar. Şimdi sıra sizde. Biraz düşünün bakalım, sizin en sevdiğiniz ışık kaynağı hangisi? Belki yaz akşamı gördüğünüz minik bir ateş böceği, belki doğum günü pastanızdaki mumların alevi ya da belki de her sabah bizi uyandıran güneş. En sevdiğiniz ışık kaynağını ve onu neden sevdiğinizi ailenizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.